Bu coğrafyaya yabancı değilim ben. Bundan on iki on üç yıl önce bu yollarda çok gittik geldik. Buralarda çok direndik. O günlerde Ergenekon, Balyoz kumpasları vardı. Burası bir çadır tiyatrosu demiştim, hiç unutmuyorum. Hatta şurada miting yapmıştım. O günlerde bir mahkeme başkanı vardı. O mahkeme başkanına sen yargıç değilsin, sen tetikçisin demiştim. O da bana hakaret ediyorsun dedi. Hayır, hakaret etmiyorum dedim. Sen bir gün yargılanacaksın, hapse gireceksin ve torunların senden utanacak demiştim. Gerçekten de hapse girdi o mahkeme başkanı. İnsanlarla dalga geçiyordu. Milletvekillerine oturacak yer göstermiyordu. O günleri hatırladım bugün. Yani girişine, çıkışına, gelişine, tozuna, çamuruna alışkınım buraların. Ee, şunu söylemek istiyorum. Erdoğan yirmi üç yılın sonunda ekonomiyi batırdı. Tarımı batırdı. İnsanlar beslenemiyor. Aileler çocuklarına süt alamıyor. Ekonomi bu durumdayken yargıyla rakiplerini belirlemeye çalışıyor şimdi. Yani yaptığı iş bu. Türkiye'de bütün siyasi partiler aynı örgütlenmiştir. İşte burası Silivri. Bütün siyasi partilerin Silivri ilçe başkanlığı var. Silivri İstanbul'a bağlı İstanbul İl Başkanlığı var bütün partilerin. Bütün partilerin bir de gençlik kolları var. Bütün partilerin bir de kadın kolları var. A K P'nin bir kolu daha var. Yargı kolu. A K P örgütlenmesini gençlik kolları, yargı, e, kadın kolları ve yargı kolları şeklinde dizayn etmiş. Yargıyla dizayn ediyor siyaseti, geleceğimizi. Önceden yargısız infaz derlerdi. Şimdi yargı yoluyla infaz var. Herkes buradan nasibini alıyor. Değerli arkadaşlarım, biz kimse yargılanmasın demiyoruz. Herkes yargılanabilir. Yargılanmak kötü bir şey değildir. Ama yargı adil olmak şartıyla, yargı bağımsız olmak şartıyla, yargı tarafsız olmak şartıyla olacak bu. Eğer sarayın dehlizlerinde kararlar alınıyorsa, saraydan talimatlarla insanlar sabahın köründe tutuklanıyorsa, rakip olacak olan, kendisine rakip olacak olan insanları Silivri'ye yolluyorsa, diploması tartışmalılar diploma ihmal, e, iptal ediyorsa, bu hukuk dip, e, devletinin iptalidir. Diplomanın iptali değildir.
Sayın Ekrem İmamoğlu'nun her tür etkinliğinde ben Muharrem İnce olarak söz veriyorum. Her tür etkinliğinde yanında olacağım ve kendisini destekleyeceğim. Ben kendisinin yargısız infaz yapıldığına inanıyorum. Cezalandırıldığını inanıyorum ve kendisinden intikam alındığını düşünüyorum. Beylikdüzü'ne aday olmuş, yenmiş. İstanbul'a aday olmuş, yenmiş. on üç bin oyla seçimi almış, iptal etmişler. bir milyon oyla farklı almış. Sonra beş yıl sonra bir daha almış. E Cumhurbaşkanı adayı olacak, ne yapalım? Bunu hapse atalım. Bunu itibarsızlaştıralım. Bu gerçek demokrasilerde olacak bir iş değildir. Onun için desteğim tamdır, desteğimiz tamdır. Sonuna kadar bu mücadele nereye gidiyorsa biz de götürmeye çalışacağız. Bundan yana kimsenin kuşkusu olmasın. Bir de gençlerle ilgili şunu söylemek istiyorum. Gençleri sabahın köründe evlerinden alıyorlar. Gösteri anında değil, daha sonra. Ben gençlere demiştim ki maske takmanıza gerek yok. Sizin alnınız kara değil ki. Sizin yüzünüz ak. Bazılarının adı ak, bazılarının alnı ak. Siz alnı ak olanlardansınız. Maske takmanıza gerek yok demiştim. Şimdi çocuklara diyorlarmış ki bak sizi yüz taramayla tespit ettik, gelip evinizden alıyoruz. Bu ayıptır. Bu cadı avıdır. Yani askerimiz, polisimiz tamam devletin askeri polisidir ama şunları söylemeden geçemeyeceğim. Sizin evladınız yok mu? Sizin evlatlarınız başka şehirlerde okumuyor mu? Bence o çocukların peşine düşeceğinize Van'dan girip Çanakkale'den çıkamayan mültecilerin peşine düşün. P K K'lıların peşine düşün. Hırsızların, yolsuzların peşine düşün. Gençleri rahat bırakın diyorum. Ama gördüğümü de söyleyeyim. Bu gençler bu Tayyip Erdoğan'a iyi bir ders verecek. Bunu da görüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.